Başarı yalnız, hırpalayıcı ve zor bir yol olabilir. Ama kesinlikle herkese uygun değildir. Başkalarını bir koyun gibi takip edenler hiçbir zaman aslında kim olduklarını bilmezler. Sadece kendi yollarını takip edenler gerçek potansiyellerini fark eder. Yalnız uçanlar en güçlü kanatlara sahiptir. Yalnız yürüyenler en sağlam istikamete sahiptirler. Sıradan olanlar her zaman hayatta kalmak için başkalarına, ilgiye ve onaylanmaya ihtiyaç duyarlar. Tek başına huzurlusun. İlgiye ihtiyacın yok. Onaylanmaya ihtiyacın da yok. Yine de başarılısın. Yani destek alanların da güçsüz olduğunu söylemiyorum. Güçlü olabilmek için tek başınıza debelenmeniz gerektiğini de söylemiyorum. Bu konuşmam sadece mücadelelerini tek başına veren sen için, hiçbir yere ait hissedemeyen sen için, ne yaparsan yap hiçbir zaman destek bulamamış sen için, hiç kimsenin kendisine inanmadığını düşünen sen için. Eğer sen kendine inanıyorsan onların sana inanmasına ihtiyacın yok. Eğer kendini kolluyorsan onların desteğine ihtiyacın yok. En iyisi de gerçekten yaşamak istediğin hayatı yaşadığında, kendi doğrularını söylediğinde, kim olduğunu tamamen benimsediğinde işte o zaman gerçek saygıyı ve gerçek sevgiyi kazanacaksın. İnsanlar kendileri olabilecek cesarete sahip olanları sever. Kalplerindekini takip edebilecek cesarete sahip olanları sever. Neden mi? Çünkü bu nadirdir. Neden mi? Çünkü çoğu insan sana bakıp keşke ben de böyle olabilsem der. Onlara bu yolu göster. Devam et. Kendine inan, sonunda her şey iyi olacak. Ve bu olduğunda sadece kendine değil, başkalarına da daha fazlasına yapmak için ilham vermiş olacaksın. Tek başına savaşmayı öğrenmek zorundasın. Bu yüzden de sen tek başına güçlüsün. Güçlüsün. Nokta. Alt edilemez bir ruhsal güç geliştirdin. Yıkılmazsın. Acılar sayesinde güçlüsün. Zorluklar sayesinde çoğu insanın hiçbir zaman sahip olamayacağı bir karakterin var. Başkalarına her zamankinden daha fazla değer veriyorsun. Her zamankinden daha çok merhametlisin. Karanlığın derinliklerine inmen gerekti. Şimdi sen daha derin biri oldun. Artık her şeyi daha net görebiliyorsun. Devasa ruhsal mücadeleler vermen gerekti. Şimdi her mücadelelerin üstesinden gelebilirsin. Olmayı başardığın kişiyle gurur duyuyorsun. Üstesinden geldiğin için gururlusun. Devam ettiğin için gururlusun. Olduğun kişiyle gurur duy. Dönüştüğün kişiyle kendine ihanet etmediğin için gurur duy. Çünkü şimdi kendin gibi yaşayabilirsin artık. Başkalarının saygısıyla ve daha önemlisi kendinle gurur duyarak ve kendine saygı duyarak yalnız uçanlar en güçlü kanatlara sahiptir. Kimse senin kim olacağına karar veremez. Geleceğine sen karar vereceksin. Başkaları değil.